Muğla'dayız anne. Anne Muğla'dayız. Evet. Anne. Testo Taylan çekişi. Testo Taylan. Testo Testo Taylan.
Evet.
Kaybolma. Gel burada yerellerinde dilediğince neler var. Yok teyze kaybolmadım.
Kanka bunu da almazsın hani.
Bu ne? O ne? Aşure küp kesik incir.
Kesik incir.
Alınır. Ben alırdım. Aa bu şey değil mi? İçinden bir şey çıkan cips.
Çilekli cips. Çok iğrenç.
Ama kesin iğrençtir. Böyle bir şey yiyemeyiz.
Tahin helva.
Bu şeyli, peynirli.
Bu benim şeyim.
Bundan alak mı? yirmi liraymış.
İlk crush'ım. Al.
Bundan alalım.
Ay Yasin.
Mavi halam Al.
Dur anne. Ama ihtiyacımız var Yasin.
Al.
Yasin dur gezen ihtiyacımız var.
Yok, ihtiyacım yok.
Hadi bunu da alalım. Bu ne? Hmm, diyor.
Bunlardan istiyor musunuz? Bunlardan. Ben bundan istiyorum.
Aa, hadi bir şeyler alalım.
Evet.
Ne alalım?
Çok güzel şu.
Jelibon alalım.
Ay evet ondan al.
Evet.
Ondan iki tane var.
Hadi al Merve.
Kızlar siz şampuan aldınız mı?
Bunlar ne? Bunlar ne?
Abi bu yazlık yerden aldık. Kanka buna bir tanesini açsan diye.
Pardon bana özet yap.
Böyle
Bunlardan alacağım.
<laughs> Aşk yaşıyorum. Bundan ya da bundan alalım ben.
Bundan alan.
Bu çok kötü. Bu aşırı kötü.
Ya siz yaşlı Mehmet Bey.
Size de gösteriyor almayın diye.
Evet.
Influence yapıyor.
Hadi gelin.
Dur ben bir muzlu püsküvetimi alayım.
<laughs> Bundan alalım.
Mekan siz de izlerken.
Şu çok güzel. Bundan alalım. Bu çok güzel.
Şaban izlerken yiyeceğim şu muzlu püsküveti.
Bunu alalım. Hayır, bunu alalım.
Hayır.
Güzel çay yok bok yiyin.
<laughs> Bunlardan alalım.
Tamam.
İki tane daha al.
Ben dedim evde yapın vaktiniz olmayınca.
Bana da alın. Aldın üç tane aldın.
Dört tane al.
Üç tane daha al.
Dört, beş, altı, yedi tane aldım.
Oha şundan da alak mı?
Tamam. Hadi cips.
Ne?
Alayım mı bundan bir tane? Yiyelim şu an.
Ya bu çok güzel. Bundan bir tane alalım.
Hayır ya. Yaşlı şeyler alma.
Hayır, o çok güzel. Ben hep okul çıkışı ondan alıyorum.
Tamam alalım.
Böyle bundan aldık.
Yerken görecek ama.
Bunu da koyacağım. Cips seçelim.
Cips alıyoruz.
Alacağız alacağız.
Hangi cipsi alalım?
Aa, orada da var.
Hadi oradan alalım.
Anne paket alırız bir tane ya, olmaz öyle.
Kaç tane cips aldık?
No.
Bakayım. Üç tane cips.
Sen geldin mi asıl?
Çok iyi. Ya tipim çok kötü.
Gitti babam muzlu gofret almaya. <laughs>
Link alak mı?
Yer algımı yitirdim böyle. Hani bir anda
Yetmez yetmez.
Ben de karışık bir yer.
mahalledesin ve sonra bir anda kafanı bir kaldırıyorsun. Bir de hep biz aşağıdaydık ya, hiç manzarayı falan görmedik.
Evet.
Bir, bir kalktık Muğla'dayız falan.
Evet.
Yani yer yön algımı yitirdim gerçekten.
Ben de. Bunlar yetecek mi? Yetmez. Alıyor. Hadi aç ye. Hadi ye.
Bir de toka da aldık.
Ne?
Evet.
Tokamızı da
Teşekkür
Karşıyaka'dan toka
aldık.
ederim.
aldık.
Nabılanı mı?
<laughs> Neyini istiyorsun?
On.
Nisan'a yap insan.
Havada pişti.
Yine dolma pişmiş.
Cami. Şurada çiğ köfte yedik işte. Tam şurada. Keşif. Birileri varmış şimdi.
Kanka işte abdest.
Abdest yerleri var.
Şaka yakınmışız.
Bakın. Ama görünmüyor camdan.
Oğlum ne ara geldin?
Bakın dışarıda şey var.
Ne ekeceğiz?
Ee,
Dışarıda bahçe duvarımız var.
Wow.
Bakın.
Sümeyye odaya koş.
Odayı kapmak için odaya koşacağız.
Adam da evi açacak.
Yani.
Durun.
Ay çok çirkinim. Bu tipsizlik ne? Şaka mı bu? Merve.
Gel. Gel hanımefendi gel.
Geliyorum.
Gel ben seni burada bir
Ama küçük. Aa havuz küçük değilmiş ya. İyiymiş. Havuz bu şekilde.
Wow.
Ben küçük zannediyordum.
Çık bu arada.
O kadar da küçük değil yani. Bir minik küçük. Şöyle villa bu tarafları bu şekilde biliyordum. Böyle bir oturma yeri var. Ayakkabılarımızı çıkartalım.
Derecesini açıp ona göre ayarlıyorsun.
Koş koş.
Oğlum bu ne istiyorum ama.
Ay çok güzel. Burası çok güzel.
Büyük.
Kafa kafa. Öyle bir şey yok.
Bize oda turu yap Merve.
Merhaba arkadaşlar. Burada çift kişilik yatak var.
Hadi.
Ama ben ver ya.
Evet.
Hadi. Burada gardırop var.
Ama niye böyle tutuyorsun? Böyle yan tutacaksın.
Bir, bir tane var ya, kızı niye evine çağırmıyorsun? Sonra çocuk alıyor gardırobu, kapağı elinde kalıyor.
Büyük bir şey var burada.
Hadi kızlar gelin. Tamam. Aa, bu açılmıyor.
Kırdık. Açılmıyor mu?
Neyse.
Neyse bunu ittiririz.
Bizim odamızda tuvalet var.
Aa yanmıyor.
Işığı yok.
Nasıl yok?
Neyse böyle. Ama bir şey değil mi? Tuvalet.
Ama ışıklar ne? Ha, elektrikler yok şu an.
Neden yokmuş? Buranın da yokmuş herhalde. Hiçbir ışıkları yokmuş galiba.
Şu an gitmiş elektrik.
Evet. Ha şu an yok. Burası bizim değil mi kesin? Evet evet.
Evet, kesin. Burası bizim kesin.
Babam beğenmedi mi? Yok beğenmedim.
Hayır, beğendi, çok güzel ama bizim
<gasps> Bir dakika. Aç.
O, hayır ya, açıldı.
Hayır bu tarafta çünkü.
<laughs> Öbür tarafmış.
Buraya niye koydun?
Yan tarafta bu şekilde villalar var. Şu taraf bizim galiba. Bu taraf da bizim. İki tane havuz var. Kapatmayın üzerime lütfen.
Temizledim dedi. Yeni açtım dedi buzluğu.
Aa, burada da var oda. Burası neresi? Arka kapı.
Yeni açtım dedi ama. Şöyle çözdürdüm, yeni açtım dedi.
Aa, burada da bir tane banyo var. Her yerden bir şey çıkıyor. Burası da böylemsi. Bu da Yasin.
Oradan
Havuz. Havuz çok temiz ya. Çok iyi.
Şey var mı? Oğlum yeşili giy işte.
Havuza gireceğiz.
<laughs> Bir tane var. <laughs> Ya ne çekiyorsun ya? Ne çekiyorsun? <laughs>
Hadi git havlu getir. Şimdi kremleneceğiz.
Bu dünyayı verse.
Kremlenemiyorum çünkü ayna göremiyorum.
Git şeydeki tuvalete gittin mi? Dayı nerede? Babam yok zaten. Fış fış fış. <laughs> Arkadan ses efekti veriyor.
Ama yan... Oha, kır ama.
Sanki ya.
Belki güneşten renk değiştirmiş olabilir.
Renk veriyor gibi.
Bu şekilde. Çok güzel bir manzaramız var. Bakın. Şu an bayağı güzel bir manzara. Hiçbir şey görünmüyor şu an. Havuzumuz burada. Yanında bir tane daha havuz var ama normalde buraya aitmiş ama şu an değil. Değil mi?
Evet.
Evin sahipleri kullanıyormuş. Keşke o havuz olsaydı. Daha büyük çünkü. Bu da güzel. Ben bir deccalimsi bir şeylere benziyorum.
Niye götürdün? Ya hadi Helin giyiniyor. Şu şekilde olan yani.
Kollarıma sırtıma güneşten sürmekle de uğraşmıyorum.
Böyle.
Bu yine açmış kendine. İşte ustası.
Ben de su içeceğim.
Gel ve kireçli suyumuzdan iç.
Onun suyu içmeyin.
Öldük susuzluktan.
Burada var var, dolapta var.
De havuz.
Sizin odada mı duş alın?
Yemek var, vlog zamanı. Dolmaları koymuşlar hadi.
Arkadaki şeyle aynı rengin. Varla aynı renk.
<laughs>
<laughs>
Ve çok güneş. Görünmüyorum şu an güneşten.
Dur fotoğrafları çekinirsin beni.
İnternetin ismini biliyor musun? Adem Folini.
Fali mi?
Family, family, aile.
Family. Hadi aşağı inelim. Şöyle bir şeyler var. Buralardan sarkabiliyorum ben. Bak mesela. Buradan sarkabilirsiniz. Burada yatıyorlar. İnsan Tunç da yatıyor.
Ya nene tamam.
Make-up yaptım. Ay dudağım çok iyi bir combo oldu.
Oh my god. Good, I like delicious. Yasin salak kamera oluyor. Dudaklarımı çatlıyor.
Ha, bunlar bizim mi?
Üç tane vardı. Bir tanesini aldık. İkisini aşağı indirdim. I don't know.
Klimayı kapattınız mı?
Kedi var. Oha, kedinin burada ne işi var? Benim kulaklarım hala kapalı.
Benim de.
Oha, çok güzel. Görünüyor gerçek oğlum.
Ya o tamam, o yapay, kendileri yapmışlar.
Turkish Airlines yazıyor. Ben yukarıdan baktım, gerçek uçak.
Sen görürsün.
Görürsün. Görürsün. Görürsün. Görürsün. Aa, çok güzel çıkıyor. Dur. Çok güzel bir arazi.
Zımpara filmi.
Aa, kilo.
Bu ne zımpara?
Güzel çıktı be.
Deniz topu alacak mısın?
Hayır.
Niye iğrenç şeyler yapıyorsun?
Ya babama bir şeyleri kitlemek için hiçbir şey alma Yasin.
Niye şapka taktın?
Saçımın üstü peleriyor bak.
Bakayım.
Aa, pelermiş. Ya o kadar da pelermemiş. Takılmış.
İyi olmuş, iyi. Karanlık olmuş bayağı.
Kamera var.
Bizi çek.
Çekeceğim. Işıklandırmalar çok güzel. Şaka mıdır? Şaka mıdır? Havuza girelim.
Kıyafet. Hayır.
Hayır sakın. Işıklandırmalar çok güzel değil mi? Ayağımızı sokalım mı suya?
Değil.
Yedi, dokuz.
Dolaptan biraz peynir getir. Ya ne yapıyor şirinlik?
En güzel hali şu an bence.
Hayvan.
Burada da mangal şeyi varmış ya.
İrem'in hayvanı.
<laughs> İrem'in hayvanı.
<laughs> Sana öyle demişti ya.
İrem'in hayvanı.
İrem'in hayvanı.
Arka tarafa gidek mi? Ben hiç gitmedim arkaya.
Şey, kuruldum sana, kuruldum.
O yemez. Her şeyi yiyemez.
Kasma zaten.
Şöyle kocaman bir,
Peynir nerede? Peynir.
bilmiyorum. Hiçbir şey yok arkasında. Arkada diğer kapı var.
Kedi de seni izliyor.
Vloguma merhaba de. Arkası full kapalı. Bir tane odanın şeyi var. Hangi oda bilmiyorum. İki tane şezlong var. Ve kapalı. Ya daha güzel şeyler hayal etmiştim ben burada. Niye böyle kapalı?
Sümeyye benim burada eski fotoğrafını çeksene.
Tabii ki de. Giydim. Şimdi havlumu alıp aşağı ineceğim. Güneş kremi sürmeme de gerek yok çünkü. Aa, yanmışsın.
Kapkara mıyım?
Eee.
Hoş Rafi.
Bir yemek kaşığı koyuyorsun. Evet, tatlı kaşığı falan koyuyorsun. Çok üşüyorum burada. Hiçbir şey yeter. İnanılmaz. Bir şey yok. Onu ama oraya sokma evet. İnanılmaz üşüyorum. Oraya sokmak zorundayım. Sıcak insan. Sütlü falan mı içeceğim? Biz Amerikan yaparız.
Ben, ben de yapayım mı?
Şimdi ben su istiyorum. Helin, Helin sana su, su koyayım mı? Su su. Yeter mi? Olmaz mı Evet, su istemiyor de.
Aa, çok güzel.
Ben bunu götürüyorum. Hangi masada otur?
Sürekli yaptım çıktı bir anda.
Ama vücudun artık tekrar eski sıcaklığına dönecek.
Evet, büyük ihtimal. Yoksa olmadı yani, kırk kere
Sümeyye
Hı?
yaptım onu.
Ben yanında benimki.
Bir şeyler yiyeceğiz.
Bir şey. Hızlı ol. Bizim başka bir şeyini almış.